Beklenen güncelleme geldi. One U I sekiz şu anda yayınlandı. Android on altı ile beraber bize neler sunuyor? Haydi yakından görelim. Güncellemeyi indirdikten sonra telefonumuzdan ayarlara girelim. Bu arada beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Bir de dışarıdan izleyen çok izleyicimiz var. Onlar da bize katılırsa, yani kanalımızı takip ederse çok sevinirim. Çünkü yüzde seksen hep dışarıdan izlenim var. Buradan biraz aşağı indik. Epey bir aşağı indik. Burayı tıkladık. Güncelleme indirdiyseniz tek yapmanız gereken, burada gelen yenilikleri size kılavuz olarak gösteriyor. Mesela şu arama esnasında, yani konuşma sırasında konuşmalarınızı yazılı olarak görebilirsiniz. Bu Done'yi tıklayın. Burada büyük bir ihtimal size kapalı gelecektir. Burayı açalım. Ardından dilimizde Türkçe seçtik mi? Bu bu kadar basit. Buradan geri geldik. Bir daha geri geldik. Biraz aşağı indik. Burada güvenlik, gizlilik. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Bunların hepsini tek tek size göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bunu otomatik engelleyici lütfen buradan açalım. Şu anda ben de açtım. Daha da size göstereceğim yenilikler çok. Çünkü çok özellik gelmiş. Ee, şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizler de bu tarz içerikleri seviyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.